Rahat bir oturuş pozisyonu al. Ellerini kalbinin üzerine koy. Gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Her nefeste bir varlığı hatırla. Adını bilmediğin bir çocuğu, sıcaklık arayan bir hayvanı ve bu acının senin içinde nasıl yankılandığını fark et. Kalbinin ortasında bir ışık hayal et. Bu ışık sevgiyle yanıyor. Işık gözyaşlarını içine alıyor. Işık öfkeni yumuşatıyor. Işık umudu yeniden hatırlatıyor. Şimdi bu ışığı ihtiyacı olan çocuklara gönder. Bu ışığı barınaklara, sokaklara gönder ve kendi içindeki acıya dokun. Çünkü biz bir bütünün parçalarıyız. Her kalp başka bir kalbe bağlıdır. Ve biz kalpten aktığımızda acı da, şefkat de, umut da yerini bulur. Sessizlikte bitir ve kendine şöyle fısılda. Görüyorum, hissediyorum, unutmuyorum. Namaste.